Pratik acuka için efendim 4 yemek kaşığı domates salçası, 3 yemek kaşığı biber salçası, acı da kullanabilirsiniz acı sevme seviyenize göre. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 diş sarımsak, 2,5 yemek kaşığı galeta unu, karabiber, kimyon, pul biber ve cevizden oluşan harika bir lezzet. Bir kap alayım canımcım. Bir kabımızı alalım.
Şu iyi midir acaba? Şu iyidir.
Bence de. Bir de yemek kaşığı alayım. Şöyle. Şimdi burada ilk etapta biber
Domates, biber.
ve domates salçalarını, bakın bu zaten biber olduğu anlaşılıyor. Bu da domates. Şöyle bir ezelim. Şöyle bakın.
Buluşsun.
Bu kadar lezzetli ve pratik bir karışım. Bir rendeyle de bunu hemen rendeleyelim canım. Şöyle bakın. İçerisine bir diş sarımsak veya 2 diş. Tamamen midenizin sevdiğine göre. Çünkü bu sabah kahvaltıda sarımsak biraz mideyi artabilir. O yüzden sarımsağı az tutabilirsiniz. Bu tamamen sizin acukanız. Evet, bir diş sarımsağı koyduk.
İyidir, iyidir. Bu da sarımsaksız.
Aynen. Şöyle bir karıştırdım. Akabinde ceviz, galeta unu. Galeta unu yerine evde yapmış olduğunuz bayat ekmekleri, rondodan geçirdiğiniz ekmekleri de kullanabilirsiniz. Bu şekilde bakın çok başarılı,
Zeytinyağını alabiliriz.
gayet hoş bir tarif.
Verdik bir mis.
Burada kimyon, karabiber, pul biber. Şöyle bir karıştırıyorum, yediriyorum.
Bunu da koyayım mı ben sana? Ay.
Koyacağım hemen. Yağımı da şu şekilde ekleyip,
Ben bir kap bulayım güzel.
aynen.
Kaşıkla çıkarız değil mi?
Bunu böyle güzelce, dondurma kaşığımız iş görür mü acaba? Karıştırıyoruz.
Dondurma kaşığı mı? Hı. <laughs> Güldüm.
<laughs> Oy böyle top top güzel olurdu biliyor musun? Şöyle bakın eziyorum içerisindeki galeta ununu, ondan sonra cevizini iyice yediriyorum.
Dur. Bulacağım.
Zaten yağ görünce biraz daha sulanıyor. Pratik bir acuka tarifi. Kahvaltılarda, dışarıda kahvaltı yaptığımızda masada gördüğümüz farklı bir lezzet gerçekten ve bütün biz Türklerin damak tadına hitap eden efsane pratik bir kahvaltılık önerisi. Bakın karıştırdıkça yağını çekti. Yağını da çektikçe kendini hamur gibi topladı. Serpil kaşıkla yaparız, gel arama. Şöyle güzelce yoğurduk. Öyle elinizle de bunu yapabilirsiniz ama kaşık yeterli oluyor.
Ya yeterli geldi mi Nermin? Gayet de güzel oldu vallahi.
Evet.
İkinci kaşığı vereyim sana.
Olur.
Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakın. Şöyle. Birazcık tabii beklemesi gerekiyor. İçinde galetesi şişsin. O yüzden.
Bırakmadı mı? Eldiven giyeyim, top yapayım mı?
Yani o da olabilir ama böyle yapalım bence.
Dur.
Hiç uğraşma.
Kırmızı eldiven vereyim sana.
Yok yok istemem.
<laughs>
Geçen boyumu aldı. <laughs> Allah seven giy diyor. Yüksel.
Aa kız adam Allah. <laughs> Dur.
Yok yok.
Yapımcım söyledi gel.
Yok böyle iyi ya. Tamam yaptım kız.
Nermin operasyona gidiyor gibi gel.
<laughs> Yaptım tamam. Şöyle. Evet. Hı. Şöyle kaşık yardımıyla biraz daha bekletirseniz evde o yağ ekmekle birazcık buluştuğunda çekiyor ya kendini. Daha rahat salacaktır. Bizim malum yayın hızlı bir şekilde işletmemiz gerekiyor.
Görüyor musun canım, eldivenler elimde kaldı. Allah'a sen bir giyseydin.
Kız sanki gideceğim banyo temizlemeye gireceğim yani. <laughs> Öyle bir eldiven.
Patron almış gelmiş Nermin, şuraya bak.
Kıymış paraya vallahi. Kaliteli eldiven almış.
Tabii moru var, kırmızısı var, al al.
Evet.
Ben bu arada niye boş duruyorum? Şeyi koysam ya sıcak suyu.
Ha bence de. Sen patronun eldivenlerine düşeceğine sıcak suyunu koy. Şöyle. Heh. Şöyle. Ha hay başladı şimdi de. Allah'ım sen beni utandırma.
Ne diyor, ne diyor?
Sen o çılbırı yapamazsın diyor. Dağılır diyor.
Ya dağılmaz.
E dağılırsa da dağılır. Ne yapalım yani biz her şeyi çok iyi yaparız diye bir şeye gelmiyoruz. Biz Bismillah diyoruz. Rabbim de uygun görürse yaptırıyor yani. Her şey Allah'ın takdiri.
Dağılmaz, dağılmaz. Nermin Gül yapar.
Düşmez kalkmaz bir Rabbim yani. Allah düşürmesin, kaldırmasın. Ne yapalım? Hep hayırlı işler için dua edeceğiz. Şöyle. Oh. Her şeyi yaparız biliriz diye bir gayemiz yok. Bilmediğimiz, noksan olan o kadar çok şey var ki. İnsanlık bazen nasibini almadı. Gerçekten bunu görüyorum. Böyle haberlere bakarken, izlerken iç çekerek izliyorum. Yani ne günlerdeyiz bilmiyorum. Hep derdi büyükler, ahir zaman böyle böyle olacak, şöyle şöyle olacak. Şimdi dönüp baktığımda gerçekten o babaannelerimizin, dedelerimizin konuştuğu her laf aklıma geliyor. Kimsenin kimseye tahammülü yok ki, çok acı bir şey. Çok acı bir şey. Kimse kimsenin başarısını istemiyor. Çok acı bir şey. Biraz fıstık alabilir miyim aşkım?
Fıstık mı?
Hı hı, yeşil fıstık. Sen misin cılbırı yapamayacak diyen? Bak bakalım nasıl yapıyor.
Ya çılbır ne ki ya? 5 dakikada yaparız atarız.
Çılbır. C ile diyorum, cılbır.
Çılbır.
Aa yok, geçen gördüm bir şeyde, lokantada fıstık koymuşlardı. İlk defa sen döküyorsun diyor. Olur mu? Koyuluyor bunun üstüne.
Görüyorsun işte. Tamam de Nermin, boş ver.
Olsun, ben gördüm. Gördüğümü kapan biriyim. Oh.
Oh! Yeşillendi tabağım. Geçen bir yerde görmüştüm kahvaltı yaparken. Hazır efendim. Ekmeğinizi alın gelin, serbest.
Kapın gelin.
Kapımız açık efendim. Kızarttık ekmeklerimizi.
Aldım gidiyorum.
Götür bakalım Serpil'cim. Bunu da bir kavanoza koyalım. Var mı küçük bir kavanozumuz? Ona basalım. Dolapta nasıl saklanır onu gösterelim. Hı. Uzun süre saklayabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Salça gibi. <laughs> Serpil gidiyor kavanoz aramaya.
<laughs> Evet.
Bir gideyim geleyim diyor kızcağız. Ay vallahi bakma. Bu çılbır beni korkutmadı değil.
Allah'a sen rahat ol Nermin. Allah'a sen rahat ol.
Küçük yok mu? Büyük gelecek de onunla.
Kurban oldum seni verene. Ha, koy bacım sen. Koy koy koy.
Ben onu yerim diyorsun.
Hı.
Tamam canım, kızma. Bir şey demedik. Hı. Şöyle çok hafif üstüne küflenmemesi için bir püf noktası vereceğim az sonra. Bakın bunu böyle fazla fazla yaptık. Hazır. Tamam mı? Kahvaltıda, 5 çaylarında, ondan sonracığıma hiçbir şey evde yoksa ekmeğe sürülüp yenebilecek bir lezzet bu. Yani çok da değerlendirebileceğiniz birçok aşama ve yer var efendim. Bunu küflenmemesi için şöyle ne yapıyoruz? <laughs> Hafif üzerine şöyle yağ yok birazcık. <clears throat> Bakın bu yağ üstünü küflendirtmiyor. Bilginiz olsun. Çok daha uzun süre saklıyorsunuz. Az koydum yapımcı. Ne yapıyoruz?
Bizim yapımcı.
1, 2, sıktık. Buyurun efendim. Afiyetle yiyin. Hep istediğiniz acuka tarifi çok pratik. Acı biber salçası kullanın. Tatlı biber salçası domatesle karıştırıyorsunuz. İçerisine galeta ununu, cevizini, ıvırını zıvırını koyduk ve kaşıkla da şekillendirdik. Gördüğünüz üzere gayet güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.